Canlı yayınımızdan sizlere. Ee, Boğaz Çakrası'nda e, iki gün doksan dördüncü günlere kadar geldik yüz elli dört e, gün içinde. E, Boğaz Çakrası'ndaki iki günümüz iptal olmuş oldu. Çünkü benim dün sesim çıkmıyordu. <laughs> Tam da Boğaz Çakrası'ndayken e, kamptaydık biliyorsunuz. Hani takip edenler biliyor. Orada biraz e, dozu kaçırdık. <laughs> Hep anlatıyorum ya yayınlarda. Bir e, konuda ne zaman e, hani abartırsan, dengeyi <laughs> kaçırırsan. E, biraz da tabii çok fazla anlatmıştım size. beş yüz, beş yüz kişiye yakın bir katılımcı grubu vardı. E, sabah böyle mikrofon benim e, sunumum olduğunda mikrofonla ilgili bir e, sorun oluştu. Dolayısıyla gruba bağırmak durumunda da kaldım. E, o yüzden de dün ses tamamen gidikti. Ne tesadüftür ki demeyeceğim. Boğaz çakrasındayken dolayısıyla size ilk kez her gün yayın açıyorum, başarı buna bağlıdır, istikrar, disiplin derken tabii ki yaşam bize bazen değil mi sürprizler de çıkartabiliyor. Ee, bu da normal, bu da yaşamın böyle bir şeyleri, ne diyelim, e, aslında güzellikleri bir taraftan. İki günlük bir yayın e, açığımız olmuş oldu. Dünkü yayın da e, bütün o dünden önceki yayın, bütün o kaosun içinde yine de size yayın açmıştım biliyorsunuz. Dünkü yayında da şöyle bir, dünden öncekinde, dün benim ses gidikti, dünden öncekinde de ben sildim. E, otelin mü-, müziği geliyordu mutfaktan. E, muhtemelen ondan telif e, hakkı problemi e, oluştu. Onu da kaldırdım o yayını. Güzel de bir yayın olmuştu ama olsun dedim, sileyim, e, riske atmayayım, bir tane telif bile olsa kalmasın dedim kanalımda. Muhtemel değil, net ondan. Çünkü bizim ham sesini açıyorduk ve telif durumu oluşmuyordu. Ee, arkadan böyle mutfakta müzik yoktu başlarken, sonra müziği açtılar. Ee, ondan oldu diye düşünüyorum. Olsun, iki gün e, ne yapacağım? İki gün daha eklemiş e, olacağız Boğaz çakrasına. Selam, boş ver gitsin. Selamlar, hoş geldin. E, zaten bizim sürecimiz yirmi bir günlüktü. E, o arada hani bir gün dün e, bir taraftan da aklım tabii yapanlar da buradan takip ederek. Dedim çok istikrarlı olanlar zaten bir önceki e, günün, onu hep söylüyordum biliyorsunuz, bir önceki günün açmıştır zaten, meditasyonlarını yapmışlardır diye düşündüm. Kusura bakmayın demeyeceğim, böyle oldu. <laughs> E, Boğaz çakrasında sesin gitmesi enteresan bir tesadüf mü acaba? Değil. Ben size her zaman e, yayınlarımda söylediğim bir şey oluyor. Size kattığımız her şey e, bir şifacının e, kendisine de kat kat e, şifa aracı olarak aslında dönmüş oluyor. E, Boğaz çakrasında çok enteresan. Geçmişte de Boğaz çakrası gırtlak seansı yapılmıştı bana nefes seanslarından ve ben yine ama boğazımda benim hiçbir gırtlak çakrasıyla ilgili benim hiçbir problemim yok kafasında e, bir tiptim. <laughs> Orada da bir e, şoklanmıştım. Aa dedim varmış. Ve bu sefer bu yayınlar sırasında yine boğaz çakramda benim bir şey yok derken ses gitti dün. E, demek ki boğaz çakrasında benim de benim için de bir e, şifa olmuş oluyor arkadaşlar bu yayınlar. Sesimi de zaten fark ediyorsunuzdur. Çalışmaktan yoga falan <laughs> yapamıyoruz. Ahmet Çakır çok şekersin. E, kendimize ayırdığımız vakit diyelim. Belki sen kendini rahatlatmak için başka bir şey yapıyorsundur, değil mi? Yoğun dönemlerimiz hepimizin çok aşırı şekilde, ben işte biliyorsunuz, e, takip edenler biliyor, yoğun bir kampın içerisindeydim. Dün hatta eve geldim, göçtüm. Hani pert durumu. Ses <coughs> hala hatta öksürük. Bu şekildeyim. O yüzden sesimi e, dün böyle yayını açamadım yani ben ilk kez. E bir de tabii hava değişimi, onca kalabalık, kişi, bir sürü faktör. E, fakat bir sürü faktör olsa da dediğim gibi gırtlak çakrasına gelindiğinde bunların yaşaması, yaşanması da tabii ki e, hep size anlattığım her şey birbiriyle o kadar bağlantılı ki ve hayatta hiçbir şey tesadüf değil arkadaşlar. E, hayat bir tesadüftür diyen insanlar bana sorarsanız e, çok tesadüfi bir şekilde yaşıyorlar yaşamlarını. O bağlantıları kurmak, bulmak çok e, önemli diye düşünüyorum. Ben sesimi çok yormadan ya da günlerce bana çok güzelsin, çok hoşsun dediniz, nazar mı değdi diye şaka yapacağım e, <laughs> bir taraftan. Peki başlayalım ben sesimi aşırı yormadan. Günlük bu çalışmalarımızı da daha da hani bir gün e, anca dün hiç çıkmıyordu ses çünkü neredeyse. E, dedim daha fazla ara olmasın. Telif olanı da sildiğim için iki gün ara olduğu için. E, ben hani diğer yayınlarda da söyledim. Bazılarımız hiç konuşmuyorlar. İçine atan e, tipler şeklinde. Ben de biraz fazla e, tahminimce biraz fazla böyle yaygaracı. <laughs> Şeyde de dedim ya, mikrofon gitti, ben sesimi aşırı bağırmak durumunda kaldım. İşte fazlası da azı da e, şey zarar biliyorsunuz her şeyin. E, nitekim ki biz dengelemesek de evren bizi bir şekilde, olanlar bizi mükemmel bir şekilde bana dedi ki evren <laughs> sen bir, bu- bugün bir iki gün bir sus bakalım. <laughs> Bir sus otur. <laughs> Türk var mı ne demek kral? Türküz. Yani yabancı var mı acaba yayında bilmiyorum. Bazen girenler oluyor. Çoğunlukla Türkler oluyor yayınlarımızda. Almanya var, Azerbaycan var. Ben bazen bakıyorum ee, şeye. Hollanda var. Neyse beni konuşturmayın. Bu yayında soru sormayın, tamam mı? Hadi meditasyonumuzu yapalım. Boğaz çakrasında inşallah sağ salim <laughs> bitirmek üzere. Neyse on birinci gün bitmiş. Hadi bakalım gözlerimizi kapatalım. Her zamanki gibi müziğimizi, ham sesini açalım. Kapat gözlerini. Ellerini rahatça yerleştirebilirsin. Ayakların yere sağlam bassın. Kadınlar için sol tarafa dönen mavi renkli bir enerji topu. Erkekler için sağ. Sesi duyabiliyorsunuzdur umarım benimkini de. Çok yükseltemiyorum. Biraz boğaz rahatsızlığından dolayı. Bağdaş kurabilirsin ya da ayaklarını sağlam bir şekilde yere basabilirsin.
Arkadaki ses ham sesi. Ee, Bay Deli Kurt, saçmalıyorsun şu anda. Biraz e, kanalıma bakıp biraz da bilgini arttırabilirsin. Saçmalamamak için hayatta. Tamam mı canım? Peki arkadaşlar, bugün e, dediğim gibi boğazım bayağı bir e, boğaz çakrasındayken size demiştim yani boğaz, bu boyun, kulak, burun, bütün böyle burun falan da akıyor zaten iki gündür. E, bu kısımla ilgili arkadaşlar. Aslında benim deneyimlemem iyi oluyor. Size tam deneyimlediğim yerden e, anlatmış da oluyorum. Siz <laughs> çok komik yalnız. Sizler de e, boğaz çakrası sürecinde boğazla ilgili böyle problemler yaşayabilirsiniz. Bilin ki şifalanıyor. E, izin verin şifaya. Bunu dediğim gibi seneler öncesinde boğaz çakrası ile ilgili e, seans yapılmıştı ve o zaman o dönemler ki benim boğazıma normalde hiçbir şey olmaz. Yani böyle canavar gibi sağlıklı bir tipimdir. Ama e, bilin ki süreçte yapan arkadaşlar böyle deneyimler yaşayabilirler arkadaşlar. Öyle e, rehberler önden deneyimliyor diyelim. Yani saçma yorumlar yapıyorsun, onu demek istedim. Anunnakiler ile iletişime geçiyor falan filan. Ne yani? Burada ne yaptığımı gerçekten biliyor musun? Ya da otuz senedir acaba boştan mı biliyorsun? Hiç e, yoga yapmış, deneyimlemiş, meditasyon, gerçekten meditasyon yapmış olan birisi e, böyle yorumlar yapmaz çünkü bir tane. Demek ki e, hani oradan buradan duyduklarınla idare ediyorsun demek ki. O manada söyledim. Gerçekten biliyor olsan şey yapmaz. Ha, espri tamam, espri ise okey. Hadi tamam o zaman şey yapalım, barışalım. <laughs> Aşkım bir <laughs> Deli Kurt'la barıştık da sen senle nasıl barışacağız? Görüşürüz arkadaşlar yarın. Ee, bizim Clement kudurdu yine. Yarın görüşürüz. Abone olmayı unutmayalım. Likelayalım. Birbirimize espriler, destekler, değil mi Bay Deli Kurt bir tarafta? <laughs> Bu böyle böyle böyle. Bu e, şey bir bebek bu. Asi. Bak kızım, kızım herkese rezil ettin bizi. <laughs> Ben Beşiktaş Spor Kulübü, nasılsın, iyi misin? Selamlar. Hadi arkadaşlar bugün de kapatıyorum. E, üstümü de böyle biraz rahatsızım diye e, şey <laughs> eşofmanlar koltuğumla da tam uyumlu olmuş. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kediyi görelim lütfen. Daha artık kapatıyorum Deli Kurt. Yarın beşte görüşürüz. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.